Karanlık Gecelerin Yok mu Sabahı adlı kitabımızdan Sayın Sami Arslan'ın değerli kitabından okumaya devam ediyorum değerli kardeşlerim. Avrupalı bir sanatkarın hayatını bilen, kitaplar tercüme ederek masum yavruların çeteler kurarak haydut olmasını sağlayan insanlar var. Mezhebini bilmiyor, babasının cenaze namazını karşıdan seyrediyor. Paranın haramından, ispirtonun dumanından, kadının da yamanından uğur bekliyor. Hayır, umulur mu böyle gecenin sabahından? Hayır umulur mu böyle gecenin sabahından? Cemiyetin dini ve içtimai yaralarının tek çaresi kalbe iman güneşini takmaktır. Çünkü imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede büyük bir yüktür. Bu eserde her sınıf insanın anlayacağı şekilde hadiseler sıralandı. Gerçek hayatın acı ve tatlı tarafları ayet ve hadislerin ışığı altında incelendi değerli kardeşlerim. İnsanlığın karanlık gecelerden nurlu sabahlara kavuşması için bir damla iman şurubu vermeye çalıştım. Okuyucularımın bir daha susuz kalmayacak şekilde susuzluğunu alemin güneşi Hazreti Muhammed ve Hazreti Kur'an'dan teskin etmelerini, zulmetten nura kavuşmalarını canı gönülden temenni ederim. Bugün gerek cehaletin, gerekse mimsiz medeniyetin tesiriyle yarını düşünmeyen, dünü hatırlayan bedbahtlar bizi anlatmasın kütüphanelerde.